Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugünkü videomuzda da dostlar gazete tanıttığımız 3. serideyiz dostlar. Merak etmeyin dostlar. Diğer gazetelerde gelecek gelecek, sabır edersiniz. Gelir dostlar, diğer ünlü gazetelerde yani Posta gibi, Hürriyet gibi onu demek değer var. Short videosunu izlerseniz bilirsiniz de dostlar. Bu gazete dostlar Ahmet Davutoğlu, yani Gelecek Partisi yanlısı. 6 TL genel gazeteler arasında en ucuz gazete. Bu yüzden de siyah beyaz olmasına bir şey demeyeceğim. Siyah beyaz ama içi ve dışı siyah beyaz değil Allah'tan. Böyle bir gazete arkadaşlar. Mesela neyden bahsediyor? Abdullah Öcalan'ın İmralı varım dedi ve mesela İmralı olayı Ahmet Devlet Bahçeli'nin duyurusu. Mesela Özgür Özel, Deva Partisi Genel Başkanı, DEM Partisi Sözcüsü Ayşegül Doğan mesela diğer partilerden yani gündemdeki şeylerden bahsediyor, onu da demekte yarar var dostlar. Bulmaca var mı burada? Bulmaca varsa bir bakalım. Olacağını çok sanmıyorum ama olursa ne güzel. Oo arkadaşlar. Diğer pahalı gazetelerde dostlar şöyle bir şey var şöyle. Burada iki sayfa güzel, nice. Tamam. İyiymiş dostlar, bu fiyatına göre uygunmuş. Dostlar böyle spordan da bahsediyor, ne güzel dostlar. Böyle bir gazete dostlar. Magazinden de bahsediyor, gayet iyi. Dünya siyasetinden de bahsediyor aynı zamanda dostlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı dostlar unutmayın. Diğer gazetelerde gelecektir, merak etmeyin. Hepsi gelecek dostlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.